1 Temmuz 1927'de Los Angeles'ta doğan Theodore Maiman, sıradan bir fizikçiden çok daha fazlasıydı. 1960 yılında dünyanın ilk lazerini icat ederek elektrooptik endüstrisinin babası unvanını kazandı. Ama Maiman için önemli olan sadece unvanlar değildi. Kendini bir bilim insanı ve mühendis olarak gören Maiman, elektrooptik, lazer teknolojisi ve hatta aerodinamik alanlarında derinlemesine araştırmalar yaptı. Colorado Üniversitesi ve Stanford'dan mezun olduktan sonra Hughes Aircraft Company'de çalışmaya başladı. 1958'de Schawlow ve Towns'in yayınladığı makaleden ilham alarak teoriyi pratiğe döktü ve 1960 yılında ilk lazeri yarattı. Daha sonra lazer teknolojisinin gelişimini daha da ileriye taşımak için Korad şirketini kurdu. Ödüller ardı ardına geldi. Maiman, Nobel ödülüne iki kez aday gösterildi ve Ulusal Mucitler Onur Listesi'ne girdi. Hatta 1987'de prestijli Japonya ödülünü kazandı. Theodore Maiman'ın çalışmaları, lazerleri günümüzde iletişimden sağlığa ve endüstriye kadar birçok alanda kullanmamızı sağladı. Mirası mı? Bir lazer ışığından bile daha parlak.